Oseptin, enfeksiyon riskini azaltmaya yardımcı olan bir cilt dezenfektanı. Hepimiz zaman zaman yaralanırız veya kesikler alırız. Cildimiz, mikroplara karşı bir bariyer görevi görse de, bazen bu mikroplar cildimize nüfuz edebilir ve enfeksiyonlara neden olabilir. Bu gibi durumların önlenmesi ve enfeksiyon riskinin azaltılması için, Oseptin adlı bir ilaç kullanılabilir. Oseptin nedir ve nasıl çalışır? Oseptin, içeriğinde oktenidin adı verilen bir bileşeni bulunduran bir ilaçtır. Oktenidin, antiseptik bir özelliğe sahiptir ve bakterilerin büyümesini önlemeye yardımcı olur. Bu, enfeksiyon riskini azaltır ve yaraların veya kesiklerin temizlenmesine yardımcı olur. Nasıl kullanılır? Oseptin, genellikle cerrahi işlemlerden önce veya sonra cilt dezenfeksiyonunda, yara bakımında ve benzeri tıbbi amaçlar için kullanılır. Doktorunuz veya sağlık profesyoneli tarafından yönlendirilen şekilde kullanılmalıdır. İlaç, cildin temizlenmesine ve mikropların etkisiz hale getirilmesine yardımcı olur. Bu, enfeksiyon riskini azaltır ve iyileşme sürecini destekler. Doktorunuza başvurun. Herhangi bir ilaç gibi, Oseptin de herkes için uygun olmayabilir. İlaçların doğru ve güvenli bir şekilde kullanılması önemlidir. Bu nedenle, ilaç hakkında daha fazla bilgi almak veya kullanım talimatları için bir sağlık profesyoneli veya doktora başvurmalısınız. Doktorunuz, enfeksiyon riskini değerlendirir ve uygun tedaviyi önerir. Oseptin veya benzeri ilaçlar, hijyenin korunması ve enfeksiyon riskinin azaltılması konusunda önemli bir rol oynar. Sonuç olarak, Oseptin, ciltteki bakterilerin çoğalmasını önlemeye yardımcı olan bir ilaçtır ve enfeksiyon riskini azaltmada kullanılır. Ancak ilaçlar herkes için uygun olmayabilir. Bu nedenle doktorunuzun önerilerini takip etmek önemlidir. Cilt bakımı ve hijyen konularına dikkat etmek, sağlığımızı korumak için önemlidir.